Sağır Mahallesi muhtarıyım. İsmim Salih Kekeç. Namı değer Azgın derler bana. Şarkışla'da pek Salih Kekeç diye tanıyan olmaz. Belediye başkanı da olsa, personeller de olsa. Bizim Sağır'da da ben Salih Kekeç olarak çoğu bilmez. Azgın diye bilirler ama ismim Salih Kekeç. Herkesin iyiliğini, iyi olmasını isterim. Herkese elimden geldiği kadar çalışır, çabalarım. İyilik yapmayı düşünüyorum. Ben doğma büyüme Sağır'da doğdum, Sağır'da büyüdüm, Sağır'da yetiştim. Sağır'da da çiftçilik yaptım. Şarkışla'da marketçilik yaptım, tüp bayiliği yaptım. Şimdi uğraşıyorum işte çiftçiliğine. Hayvancılık yaptım. Sağır köyüydük. 1992'de mahalle olarak Şarkışla'ya geçtik. Müracaat ettik. Oy kullanmayla mahalle olduk. Buranın kurucusularının adamın kulağı sağırmış, dili de kekemeymiş. Soy ismimiz Kekeç kalmış, köyümüzde Sağır kalmış. Hemen hemen 150 hane var. Avrupacılar geldiği zaman 200 haneye çıkar, 250 haneye çıkar. Yalnız bizim köyümüzün Avrupacısı çoktur. Her evde bir Avrupacı vardır. Çoğu da en az 100 hanemizde kapısı kilitli. 7. ayda gelirler veya 6. ayda gelirler. 10. aya kadar, 11. aya kadar dururlar. Adamlar gider.
Urini urini gelir dereden, benlerini sayamadım kaleden, benlerini sayamadım Ayıramadım kareden. Sevdiğimi bana yazsa yareden. Şen ol yaylam şen ol, Bedir geliyor. Nuh Kekeç.
Nuh Kekeç. Ağzına sağlık. Kolay gelsin.
Sağır, Sağır köyünden Nuh Kekeç.
Var. Bizim burada bir leylek kayası diye bir yerimiz var. Burada leylekler yuva yaparmış. Onu daha önce de siz çektiniz herhalde ondan. Bir vatandaş varmış, ismini vermeyeyim de. Leyla yumurtasını değiştirmiş. Karakuşun yumurtasıyla, kartalın yumurtasıyla. Erkek leylek gelmiş bakmış. Bakmış ki karakuş cücüğü çıkmış. Uçmuş gitmiş 40-50 tane leylek gelmiş. Dişi leyla düve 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 öldürmüşler. Onun adı Leylek Kayası kalmış.
Bir de eskiden seferberlikte bizim buradan iştira çekerlermiş. Burası Sivas'a teslim edermiş. Sivas Saray'a teslim edermiş. Saray Erzincan'a teslim edermiş. Öyle o kızlarla. Şimdi oradan da yaralı yüklerlermiş. Bu yanda geçirirlermiş. Ermeniler neydi o şeydenler. Handını orada akan Üskülüp gele oradaki akan suya. Oraya karşı demiş ki bizim burada bir kara kamer derlermiş. Kafile başı oymuş. Bilmem ne ettiğini adamın demiş. Biz kanımızın ne taşıyor. Biz iştiramızı verdik. Oraya gelen kanıların okunu kaldırmış. O suya dökmüş gelmişler. Adam alamadım Bosfa, karnın ismi de Bosfa demiş. Alamadım Bosfa'nın huyunu. Asi olmaz sağrının oyunu. Geçemedim İskülüp o suyunu. Kanıları döktü gittiler demiş. Bizim sağırın adamı işi olur öyle aratmaz yani şey etmez. Mert olur, yiğit olur, hiç kimseye de bir eyvallah etmez. Ha ben onu diyeyim. Askeriyeden top mermisi, silah, efendime söyleyeyim askeriye malı çekerlermiş. Bir de bazı kanlara yiyecek köylerden toplarlarmış biliyorsunuz siz de. Askeriyenin hiçbir şey yoktu. Buğday, arpa ne bulurlarsa onları buradan götürürlermiş askere yetiştirmeleri için. Buradan Erzincan'a gitmeleri için bu Erzincan'a buradan Sivas'a teslim ederlermiş. Sivas'ta da Başka iller, ilçelere öyle öyle teslim ederek giderlermiş okuz kanunlarıyla. Karı, erkek hiç ayrım yok. Kendine şey etmiş, canı sıkılmış. Orada çoluğu çocuğu varmış, ölmüş orada. Demiş ki alamadım Bozfadim'in huyunu. Geçemedim Üskülüm'ün suyunu. Asi olmaz sağlığının oyunu. Yaralar döktü gidiyor demiş. Kanıyla giderken. Şimdi trenin hikayesini de anlatayım size. Kayapınar oradaki gelen yere yarma derler. Kayapınar oradan tren çıktığı zaman bizim buradan görünür. Bizim köyden de 8-10 tane devlet demiryollarında çalışan işçimiz varmış. Orada tren devrilmiş, 1,5 metre kar yağmış. Kardeş şey demedim, tren devrilmiş, vagonlar üst üste binmişler. Vagonlar üst üste binişin birinde tüken malzemesi doluymuş. Tütün, şekerleme, üzüm bilmem ne. Birinde sürek okuz diyeyim de anla, hayvan doluymuş. Büyükbaş hayvan. Birinde de askeri silah doluymuş. Bu yanda doğuya gidiyormuş. Trenler vagon üst üste binmiş, buradan duymuşlar. O zaman kimsede bir şey yok. Herkes köylü oraya varmışlar. Şekerin kan olmayandan, şeyden, tütün, bütün bir şeyler almış bizim köylüler. Yani trende bir şey yok. Mecbur olur gören herkes alır. Millet açlık. Acından öyle askeriye gelişin kimin elinden almış, kimi de bir senelik tütün almış, hiçbir şey nasıl etsin. Şimdi o bizim köylüler erken gitmiş, şekerlemesini, üzümünü, şunu şunu almışlar. Hani o tren üst üste bir büyükbaş hayvanın kanı, öteki vagon en üstte kalmış, öteki vagonların içine akıyormuş. Yani yenecek birinde nasılsa fakir almış yemiş. Bundan benim aklım da yetmez. O da benim babam delikanlıyken o zamanlar her evde 3-5 tane at, yarış atı, yılkı atı bilmem ne varmış. O zaman güvenirlermiş yaza kadar, saman yok, bir şey yok. Yayılırmış, köylere sürer giderlermiş. Geri onları bulur getirirlermiş. Yılkı atlar da ondan. Şimdi şu anda köyümüzde öyle yılkı atı ne yok. Bir iki tane hayvan besleyen de bir iki at var ya, onda kıymetsiz bir şeyler. Şimdi Sağır mahallelerinde şu durumda hepsinden de Allah razı olsun. Hepsi de beni sayar, severler. Hiçbir lafımı dik etmezler. Ben de biri dövüşmüş, çekişse gider orayı sulh ederim. Kalan.